Merhaba sevgili arkadaşlar. Alkinler ile hemen dersimizde kaldığımız yere devam edelim. Önceki derslerimizde adlandırma, özellik ve tepkimeler. Tepkimelerde yanma tepkimesi, katılma tepkimesini işlemiştik. Katılma tepkimesindeki istisnai durumlardan bahsetmiştik. Ve şu an daha özel tepkimelerle devam ediyoruz. İlk etapta asetilenden benzen eldesi, asetilenin kullanılarak benzen eldesi. Asetilenin üç molü tepkimeye uygun koşullarda girdiği zaman benzen molekülümüz oluşmaktadır. Benzenin tam açık gösterimi, yarı açık gösteriminde hidrojenler kapalı bir şekilde ve kapalı gösterimlerimiz var. Bu şekilde gösterilmekte. Bir gösterimi daha var. Ortada bir halka ile üç çift bağ sembolize eden bir diğer şeklimiz. Polimerleşme tepkimesi verirler. Hatırlayalım. Polimerleşme en küçük yapı taşları olan monomerlerin bir araya gelerek büyük molekülleri oluşturmasıydı. Asetilene hidroklorik asit katılması ile oluşan vinil klorür polimerleşir, polivinil klorür. Kısmi doyurma gerçekleşir. İlk etapta asetilene hidrojen ve klor. Kısmi doyurmayla bir bağımız kırılır. Burada bir bağımızı fazla çizmişiz. Çift bağa dönüşür ve n tane vinil klorür polimerleşerek polivinil yani P V C oluşur. Bir diğer tepkimesi yer değiştirme tepkimesi verirler. Şimdi uç alkinler ve iç alkinler daha önceki derslerde bahsetmiştik. Eğer üçlü bağ ilk ve son karbonlara bağlı ise uç alkin, Tam tersi durum ortalarda ise üçlü bağımız iç alkin olarak ifade ediyorduk. Uç alkinler çok zayıf asit özelliği gösterirler. Bu önemli bir detay. Ve metaller ile yer değiştirirler arkadaşlar. Bakın katılma demiyoruz. Bağ sayısının değişmesi gibi bir durum söz konusu değil. Sadece yer değiştirme tepkimesi gerçekleşir. İlk etapta amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi, bir diğer adıyla Tollens ayıracı, yer değiştirme tepkimesi verir. Bağlı olan hidrojenler yerini gümüşe bırakır arkadaşlar. Ve bu şekilde hidrojen katyonlar yer değiştirmiş olur. R biliyorsunuz alkil, sembolik bir örneğimiz var. Bir karbonlu gümüşle hidrojenin yer değiştirmesiyle ilgili örneğimiz de mevcut. Asetilen hatırlayacağımız üzere iki karbonlu bir alkindir ve asetilene Tollens, amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi Tollens'tir. Tollens çözeltisi eklendiğinde beyaz çökelek oluşur arkadaşlar. Var olan bütün hidrojenler gümüşle yer değiştirir. İki tane hidrojeni mevcut. Her birinin yerine gümüş gelir. Ve bu oluşan maddeye de biz gümüş asetilenür diyoruz. Beyaz çökeleğimiz oluşmuş olur. Bir diğer çözeltimiz amonyaklı bakır nitrat çözeltisi. Bu çözeltimizin adı Fehling çözeltisi. Yine yer değiştirme tepkimemiz gerçekleşecek. Yine aynı şekilde bu sefer gümüş yerine bakır bağlanacak. Hidrojen ile bakır yer değiştiriyor. Örneğimizde de gördüğümüz üzere molekülümüzde hidrojen yerini bakıra bırakıyor. Yine aynı şekilde asetilenin amonyaklı gümüş nitratta beyaz çökelek oluşuyordu. Asetilenin amonyaklı bakır nitrat yani Fehling çözeltisiyle tepkimesi sonucunda kırmızı renkli çökelek oluşur. Şöyle aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Gümüş beyazı andırır. Parlaktır ama beyaz rengi andırır. Bakır kırmızı rengi andırır. Ve bu şekilde ayrım sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet gençler, diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.